Selam. Ne habersiniz? Hayat nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Keyfiniz yerinde mi? Ve en önemlisi mutlu musunuz? Ben bugün işte tarakla, bizle falan orasından burasından çekiştirerek böylece rengini soldurduğum, boyalarımın rengini soldurduğum bir Ebru'yu gösterirken sizlere pratik yemek tarifi verdiğini iddia edenlere söylenmek istiyorum. Size çok pratik bir börek tarifi vereceğim diyorlar. Ondan sonra yufka açtırmaya kalkıyorlar. Arkadaşlar, hamur yoğurduğumuz, yufka açtığımız herhangi bir tarif pratik olamaz. İnanmıyorum. Ben beceriksizim demeyeceğim. Aslında elim lezzetlidir ama sabırlı bir insan değilim. Benim o kadar sabrım olsa zaten pratik tarif aramam. Neyse işte. Bu arada içerikler ilginizi çekerse hesabı takibi alabilir. Videoları beğenebilir, kaydedebilir, paylaşabilir, videolara yorum yapabilirsiniz. Sonuca yaklaştım demek isterdim ama yaklaşmadım. Bayağı bir uğraşıyorum ben bu Ebru'nun üstünde. Sonunda da renkler soluyor. Boya üstün, yani tekne üstünde ne kadar hareket ettirirseniz boyaları renginizin o kadar solma ihtimali var bu arada. O yüzden soluyor o rengi. Sonucu göstermeye bu sefer yaklaşıyorum. İşte bu da sonuç. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Ve o tarifler pratik değil.